Merhaba, merhaba. Burada ne var? Siz Yağız'la tanıştınız mı? Tanışmadınız, değil mi Yağız? Al bakalım Elçin. Açar mısın sen bunu? Yağız'a da açalım. Yağız nasıl açacağız? Sen bunu açmayı biliyor musun? Dur ben sana açacağım. Bekle. Kim beğendi bunları?
Bak.
Sen mi beğendin? Al bakalım. Seninkini de açtık.
Bak açtım.
Aa, neler çıktı? Top çıkmış. Bu parçaları birleştirelim, top olsun. Al bakalım Yağız. Aç bunları, birleştirelim parçaları. Elçin sana ne çıktı? Bu ne?
Ben de bu.
Aa. Bu neymiş böyle? Elçin açıp bakalım mı?
Aha. Bak.
Bir saniye aç. Nerede topların, birleştirelim mi? Senin parçalarını da birleştirelim, tamam mı Elçin? Olur mu kızım? Tamam. Burada ne var? Elsa. Böyle çevirince değişik oluyor. Böyle oluyor. Burada da böyle oluyor. Anna ve Elsa. Yağız topunu yapalım mı senin? Birleştirelim mi parçaları? He? Dur bakalım, birleştirelim bunları. Topumuzu yaptık ama bir parçamız eksik kaldı Yağız. Ne olacak? He? Al bakalım, onu bulalım, tamamlayalım. Şimdi de Elçin'inkini yapalım. Tamam. Elçin'in parçasını yapamadık. Bunları yapıştıracağız şimdi. Bu köpecik, o da biraz korkunç bir hayvan. Ay Yağız, kaldıramadım. Yardım eder misiniz?
Tamam ben açayım.
Hadi aç.
Bu yırtık.
Emsal çıkarsın onu. Ver anneciğim.
Bunu bunu.
Çıkarabilecek misin teyzeciğim?
Ay bu yırtıkmış. Alttan çıkartmayı deneyelim.
Bu benim.
Hadi dene bakalım.
Hop.
Heh, şimdi Yağız'a yapıştıralım onu da.
Çıktı.
Bu. Bu.
Getir.
Yapıştır bakalım.
Koluna mı? Hop. Bunu da yağla yap.
Aa, çok güzel oldu Yağız.
Evet. Ben de sıra bizde.
Şimdi
Sana da mı?
Sıra bizde.
Tamam. Ama kalkıyor bunlar. Yapıştırıyoruz.
Demek başta elime.
Eline yapıştırdım. O çıkmıyor anneciğim. Sadece öyle yapışıp kalıyor. Hadi bakalım.
Anne. Aç.